Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok pis akvaryumu tertemiz yapacağız. İlk olarak buradan pompayı sıkacağız ve buradan su gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci kısma geldik. Suyu doldurdum. Ee, şimdi de balıkları fileyle alacağız. Alıp çok azını koyuyoruz. Arkadaşlar son balığı da aldık. Koydum. Koydum şöyle. Bakın. Şu beyaz zeytin. Çok iyi. Arkadaşlar şu an banyoya geldik ve temizle yıkayacağım. Tertemiz yapmak için arkadaşlar mücadele yapmam gerekiyor. Bir de arkadaşlar bu çok pis bir şey. Umarım sizin de kocaman balıklarınız vardır. Yorumlara yazın eğer balıklarınız varsa. Şu an arkadaşlar son aşamadayız. Ben yine yıkamayı bitirdim. Ee, içine suyu koyup balıkları balıkları da içine koyacağız. Ee, şu an bunu ben bir temizleyeyim. Şimdi kurulayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi de motoru temizleyeceğiz. Ondan sonra bunu kurulayacağız. Arkadaşlar şu an detaylı bir şekilde motoru yıkayıp e, parçalara ayıracağız. Şimdi yıkam, yıkayacağız burada. Arkadaşlar şu an motoru yıkadım. Bakın tertemiz oldu. Şimdi bunları birleştirip odaya gideceğiz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere akvaryum tertemiz. Ee, ilk önce suyumuzu doldurup balıkları koyacağız. Şimdi ben suyu koyacağım. Arkadaşlar şu an son şeyi de koyacağım. Şimdi de balıkları koyup motoru çalıştırıp işimiz bitecek. Arkadaşlar şu an son aşamadayız. Balıkları alıp akvaryuma koyacağım yine aynı e, işlemle. E, bu sefer de akvaryuma koyacağız. Böyle koyuyoruz.
Arkadaşlar son balığımızı da koyacağız. Yetiştik mi? Yetiştik. Bütün balıkları koyduğunu koyduk. Gördüğünüz gibi bu burada tertemiz oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şu an son bir aşama kaldı. Motoru ve ışığı çalıştıracağız. Geldim şuraya, ben bir ışığı çalıştırdım. Şimdi motoru çalıştıracağım. Ha, motor da çalıştı. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.